Arkadaşlar, bugün ben yeni karakter yaptırdım. Noel'le yaptım. Ay. Ve arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimize devam edeceğiz. Uzun zamandır yoktum biliyorum. Ama hasta olduğum için yoktum. Şimdi videoya yani sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. O zaman hemen oyuna başlayalım. Ben bir oyuna gireyim. Evet, şu anda giriliyor arkadaşlar. En son salon yapıyor muyduk? Salonu bitirmiş miydik hatırlamıyorum. Ama ben aşırı yorulmuştum. Evet, yine reklam. Evet, bakalım burası neresi? Burası. Hı? Ha, doğru. Burası benim odam. Bakalım biz e, salonu bitirmiş miyiz? Evet evet ya, bitirmişiz. O zaman arkadaşlar bence şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Dur bir çıkayım. Çıkmayı unuttum lan. Heh. Şimdi ben ay. Arkadaşlar bence şimdi biz hmm, mutfak yapalım. Evet evet mutfak yapalım. O zaman hemen eşyalarımızı alalım. Aynı renk mi biz? Ay, şuradan. Heh, tamam. Evet, şimdi dur bir şuradan. Şimdi şuradan bir ayıralım. Ay dur, bir mutfak çok küçük olur o zaman. Bir blok daha ileriden başlayalım, aynen. Hop. Evet, şurada kapı olsa. Evet. Okey. Ay. Tamam. Şimdi bir saniye arkadaşlar, ses geliyor da. Evet arkadaşlar, ses geliyordu. O sesi kapattım. Babamdan geliyormuş, kapıyı kapattım. Babam telefonla konuşuyorum. Oy, ne yaşadım ben ya? Neyse. Aa arkadaşlar, biz buranın şeyini yapmamışız. Kırmamız gerekiyor maalesef şuraları.
Kapatacağız. Hop, tavan yapmayı unutmuşuz. Şimdi yapacağım bakın. bir, iki, üç gibi. bir, iki, üç, üç. Evet, buraya yaptım. Durmuş, sessiz sıfır yapayım da sesim duyulsun, evet. Zaten sıfır gibi bir şeymiş ama ben yine de sesim duyulsun dedim. Sonra bir, birinci bölüm arkadaşlar sesim duyulmayan bir bölüm olmuş. Ee, ama ikinci bölüm çok güzel olmuş. Bu da galiba üçüncü bölüm. Evet, üçüncü bölüm olacak. Akşam oluyor, birazdan uyuyacağız. Evet, devam edebiliriz. Akşam oldu ya, uyuyalım da. Tamam. Hop. Yatağıma gideyim. Biraz daha bekleyelim. Hadi akşam ol. Tamam. Uyandığımızda açarız. Evet, uyandım. Ve devam ediyorum. Don't you want me like you don't you baby? Don't you want me like you need you now? Sitting up tonight you're crazy. Evet, reklam bitti. Ya neden uzaktan yapamıyoruz ya? Ben şurayı direkten yapmak istiyorum. Minecraft beni çok uğraştırıyor ve ben de bu yüzden çoğu videoda yoruluyorum. Week, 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 week. Evet. Şimdi şuraları. Arkadaşlar bence ben buraları tamamen bir doldurayım geleyim, yoksa sizin canınız sıkılacak. Blue diamonds. Hakkı hakkı. Lan ben videoyu niye araba? İşte oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya bir yam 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 kapı koyalım. Evet, kapı. Kapının ismini unutan ben yalnız.
Sandık yukarıda oluyor. Pardon, ben aşağı bakmışım. Heh, kapı burada. Şuraya bir kapı koyalım. Bu arada arkadaşlar siz şimdi soracaksınız. Bu ev bitmek üzere. Ev bitince ne çekeceksin? Arkadaşlar sadece ev değil. Ee, şimdi ben burayı komple bir şehir haline getireceğim ve şehire başlamadan önce ilk olarak kendi evimi yapmak istedim. Ve bu evden sonra da market yapmayı düşünüyorum. Nereye market ya? Market yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Marketten sonra belki bir kafe veya bir park yaparım. Aa, ben bundan sonra park yapacağım. Veya bu eve bahçe de ekleyebilirim. Bilmiyorum. O zaman devam edelim. Mutfağımız birazcık küçük olacak ama olsun. E şimdi şuradan bir halı. Ay hal. Halı. Heh, tam yazdım. Bence mutfağa şu halı yakışabilir. Açık gri. Evet evet açık gri. Çünkü aslında beyaz da olabilir. Çünkü, Aa, ama beyaz. Aa. Açık gri aynen. Beyaz eşyalı mutfak olacak. Mutfağımız beyaz eşya olacak. Herkesin hayalindeki mutfaktır bence. Olmayanlar yorumlara ya benim hayalimdeki mutfak şöyle şöyle diyebilirsiniz. Ama işte bence herkesin hayalindeki mutfak beyaz eşyalar falandır. Mesela ben nasıl yapacağımı bir düşüneyim. Arkadaşlar ben bir şey düşündüm. Buraya böyle bir yer yaptım. Burası bence mutfağın böyle bir, nasıl anlatayım, böyle hmm, musluk, buzdolabı. Aa buldum buldum, depo gibi bir yer olsun. Böyle meyve falan, market gibi olsun. Asıl mutfak burası olsun bence. Bence öyle. Ee, siz fikirlerinizi yorumlara yazın ama bence böyle daha iyi olur. O zaman biz şu minik yerden başlayalım. Şunu kuvars, kuvars. Ben nedense kuvarsları aşırı çok seviyorum. Ne? Yün. Aslında yün de olabilir. Beton kullanıyoruz. Beton tozu da olabilir. Ne? Cilalı. Hayır ya, beğenmedim. Şuradan bir şey baksam. Bu ne?
Gülken. Allah Allah. Aa, düştüm aşka. Yerine birine koyamam aşka. Aa. Tabii şuraya su yazsam gerçekten su çıkar mı? Hı? What? Onları almadım. <laughs> Neyse. Su şişesi. Su şişesi arkadaşlar, su şişesi ihtiyacımız olur, mutfaktayız. Su kovası. Bununla ben bir şey yapacağım. Su kovasını da alayım. <laughs> Hmm, bardak falan var mı? Dur bir mut. Hmm, mutfak. Bardak yazayım. Bar. Yok galiba. <laughs> Hmm, neyse. O zaman şimdi ay, akşam mı? Galiba akşam oluyor. Ama neyse arkadaşlar. Hmm. Şöyle bir depo falan yap. Şimdi depo için şöyle bir yer yaptık. Arkadaşlar artık uyuyalım. Akşam oldu. Yarın devam edelim. Şimdi ertesi güne geçiş yapıyoruz. Evet, ertesi güne geçiş yaptık. Ay geçemiyorum. Heh, tamam. Ay, geçemedim. Ben bir şey düşünüyorum. Şimdi onu yapacağım. Bakın. Hop. Yapıyorum şimdi. Hmm. Bence çoğu kişi anladı. Buraya koyacağım arkadaşlar. Güzel mi? Bir bakalım. Güzel bence. Evet. Ne içebiliyor muyuz? Evet. Şuraya su şişeleri koyamıyoruz. Bu ne? Cam şişe. Bitirdikçe bize cam şişe mi geliyor? Galiba. Hiçbir şey anlamadım ben. Yalan demiyorum, hiçbir şey anlamadım. Hayır, buldum. Şimdi buldum. Her şeyi bir silmek lazım.
Ha, hayır, yeri demişim. Demişim. Evet. Çok güzel bir kelime söyledim az önce. Demişim. Hı hı. Dünyanın en güzel kelimesi. Ben en iyisi burayı silip geleyim. Arkadaşlar mutfaktan koridora bakan bir e, cam oluşturdum. Harikayım. Artık kocam yok. Evet arkadaşlar bitirdim. Bu arada arkadaşlar aklımda kalmış söylüyorum. Tadımız kaçmasın, çal oynasın, keyfim yerimde hem de nasıl, aklımdasın, hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık, kaderine benim acım. Şimdi ben şöyle sandık koyacağım üstüne. Evet, sandık arama şeklim yalnız. Sandık. Ha? Ne? Ay. Kalkan. Ben kalkan istedim ya. Sandık. Tuzaklı sandık mı alsak normal sandık mı? Ne? Sandıklı maden arabası. Allah Allah. Neyse. Desta Pinkman'ım, Desta Pinkman'ım, Desta Pinkman'ım, güm güm güm. Shakly don't cry, wow wow wow. Shakly don't cry, wow wow wow. Desta Pinkman'ım, Desta Pinkman'ım, Desta Pinkman'ım, güm güm güm. Shakly don't cry, wow wow wow. Evet. Devam ediyoruz. Tamam, bence yeterli. Hop, şunu alayım. Bunun içine su koyalım. Su. Su. Evet, su. Su için büyük sandığa gerek yokmuş. Neyse. Bunun içine dur bir. Hmm. Ham. Yemek. Mantar yemeği bu neymiş? Tavşan yemeği yine de alalım. Bunun içine mantar yemeğiyle tavşan yemeğini koyalım.
Elma. Tövbe estağfurullah. Allah Allah arkadaşlar, oyunu baka mı soktum? He. Şimdi elma. Hı? Bu ne? Büyülü elma. Altın elma. Derin taş elma. Elma. Hı. Altın elma istiyorum bir de. Altın elma yiyeceğim. Ay, altın elma yiyorum. Sandık. Buna havuç varsa havuç koyalım. Altın havuç. Havuç. Evet, şimdi buraya da hmm, yemek, ay meyve olarak ne var? Buldum. Minecraft'ta bir de patates vardı. Patates. Evet, patates. Aa, karpuz. Pancar. Ne? Papağan çağırma yumurtası. İstemiyorum şu an, papağan çağırmak istemiyorum. Pardon. Neyse. Ben arpuz koyayım. Buna pancar. Dur şunu koyayım. Üsttekiler gereksiz olmuş. Tamam arkadaşlar. Ee, burada başka ne olabilir arkadaşlar? Buldum. Yemek masası arkadaşlar. Masa varsa masa yazın. Büyü masası, nalbart masası, okçuluk masası, haritacılık masası diğerine bir. O zaman masayı biz kendimiz yapacağız. Hayatımda ilk kez Minecraft'ta masa yapacağım desem yalan olmaz.
Bu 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 bunu yaparım. Okay. Şimdi oy tövbe estağfirullah. Koyalım. Plus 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 plus. Çok mu yakın oldum? Evet evet. Bence bu masayı buraya yapmayalım. Ne yapsam? Hmm. Arkadaşlar ne yapsak yorumlara yazın lütfen. Şu an ay şimdi yorum kapalıdır. Ay hayır ay hayır yazamam falan demeyin. Çünkü gerçekten aklıma gelmiyor yani. Sizlerden duymak bence daha hoş. Siz ne düşünüyorsunuz falan onu da öğrenmek istiyorum. O yüzden şu anlık burayı boş bırakıyorum. Buraya ne geleceğini siz yorumlara yazın, ben yapacağım. Tabii yapabilirsem. Masayı buraya yapacağım. Ay hayır, bu tam kapının orada oldu. Hava kararıyor. Ama durun, sabah yapacağım. Heh, tamam. Tövbe estağfurullah. Gene baka girdi bu. Bir tane ben şunu baktan çıkartayım. Evet, baktan çıkarttım. Şuraya da şöyle sandalye gibi şunu koyayım. Şuraya koyayım, oturabilirim. Değil mi? İyi. Bekleyin şimdi bak, düzelecek. Evet, düzeldi. Tamam, şimdi buraya buzdolabı yapacağım. Ay. Şu buzdolabı olur mu? Bunu buzdolabı kabul edelim lütfen. Ama durun, beyaz eşya dedik. Bu. Evet.
Hı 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 hı. Takım olsun. Şöyle bir de neydi? Hem masa olur ya, böyle üstünde yemek yaparlar, bir şeyler böyle keserler falan. Ha, buldum. Tezgah. Tezgah. Ee, evet tezgah. Nereden yıkayacağım? Durun durun durun. Şunu mu koymuştuk? Hayır. Şuna. Evet, şunu almam lazım. Tamam. Bakın şimdi. Nasıl e, meyveleri falan yıkayacağımız yeri yapıyorum ama. Aa, hayır hayır. No. Dur bir. Yanlış bir şey yaptım. Aa, eve su basacak. Hayır, yardım. Tamam, açıyorum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Bu suları nasıl götüreceğim? Şuraya koymam gerekiyor. Hayır, su yüzünden çoğu şeyim bozuldu arkadaşlar. Arkadaşlar ya çok kötü. Hayır. Hay. Suları nasıl geri götürebilirim? Oh arkadaşlar kurtulduk. Çok korktum arkadaşlar. Ben onun olduğunu unutmuşum. Direkt kova diye hatırlıyorum. O zaman durun. Yine buldum. Evet. Ne? Süt. Süte de ihtiyacımız. Morina mı?
Evet, burada yıkasak olmaz mı? Kabul edelim lütfen. Ay arkadaşlar nasıl bastı ama. Şurada süt arkadaşlar. Sütümüz var artık. Bir şey diyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Ev süt basmaz umarım. Ha yok, bunu sadece içebiliyoruz. Okey. Ay süt bassaydı düşünsenize. Çok komik olmaz mıydı? Bir de yanlışlıkla eve süt basıyormuş. Ne gülerim. Aa, arkadaşlar tezgah bir de şundan koyalım. Evet. Durun gene bak girdi. Hı, tamam baktan çıkarttık. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Hı, bu da oldu. Tamam arkadaşlar. Bir günlük videomuzun da sonuna geldik. Hatta durun. Evet arkadaşlar, bir günlük videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, video kanalıma abone olmayı, videolarıma videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kanala gelen her videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Like, like, like.